Merhaba, Bilmece Bulmaca kanalına hoş geldin. Bu videoda görsellerdeki farkları bulacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim. Resimlerdeki 3 farkı bulun. Süreniz 10 saniye. Süre başladı. Harika, 3 farkı bulduğuna eminiz. Bulamadıysan bir dahakine daha dikkatli olmayı dene. Resimlerdeki 3 farkı bulun. Süreniz 10 saniye. Süre başladı. Bir sonraki görsele geçelim. Resimdeki farklı sayıyı bulun. Süreniz 10 saniye. Süre başladı. Süre bitti. Bu tarz videoların devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşarak daha kaliteli videolar yapmamızda bize yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.